Peki yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bence yerli bir otomobil olması gerçekten güzel bir şey yani sonuçta. Yani ülkede çünkü hiç yerli bir otomobil en son Anadolu'lar falan var. O da bayağı eski de kaldı yani. Günümüzde kullanılmayan araçlar. Yani TOGG e, özellikleri falan olsun, elektrikli olması olsun gayet güzel bir şey yani yerli bir otomobilimiz var ama ya dediğim gibi o fiyat açısından falan da tabii ki buna ulaşabilecek, kolayca alabilecek insanların ben alacağını düşünüyorum.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisine geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Ya İHA ve SİHA'ların geldiği nokta beni gerçekten mutlu eden şeyler. Yani savunma sanayinde falan olsun, bu savaşlarda falan olsun kullanılması, insanlarımızın şey olmadan e, işte savunma yapılması falan gayet güzel şeyler yani. Buna dediğiniz gibi gençler projeler falan yapıyor. Yani bu konumda sadece gençlerin önünün açılması, bu şeye destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum yani. Sonuçta bu ülke yararına olan bir şey yani. Bunda görüşüm ben çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dediğiniz gibi kim tarafından üretilirse üretilsin ülkenin yararına olan şeyler bunlar.
Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Ya açıkçası ben çok güvenilir bulmuyorum. Çok kolay yanıltacağını düşünüyorum insanları yani ve daha buna yanılmaya e, müsait çok insan olduğunu düşünüyorum. Ondan ben pek güvenilir bulmuyorum kendi açımdan.
Dijitalleşmenin seni memnun eden ya da korkutan yönleri var mı?
Tabii ki var. Ben dijitalleşmeyi özünde iyi bir şey olarak buluyorum yani değişen dünya üzerinde olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama tabii korkutan yönleri de oluyor tabii insanların deminki soruda da olduğu gibi yöneltilmesi kolayca falan. Yani bunlar da beni korkutan şeyler. Evet tabii korkutuyor böyle mesela geçenlerde Yemek Sepeti'nde kullanıcıların şifreleri falan çalınmıştı. O bayağı yani ürkütücü bir şeydi mesela yani böyle şeylerin olması insanı korkutuyor.
Sence gençler sosyal medya mecralarını verimli kullanabiliyor mu?
Çoğunluğun verimli kullandığını düşünmüyorum ben. Ya çoğu kesim genelde sosyal medyada vakit harcamak falan için kullanıyor. Yani ben buna çok verimli bir şey olduğunu düşünüyorum. Tabii insan gün içinde kendini rahatlatmak için falan, eğlenmek için kullanabilir ama yani bütün gününü buna e, adayan gençler falan var. O yüzden ben pek iyi bulmuyorum yani. Tabii yani bir kesim de gerçekten sosyal medyayı çok güzel kullanıyor. İçerik falan üreticileri olsun yani güzel anlamda araştırma falan olsun. Ondan e, evet bir kesime öyle buluyorum yani.
Sosyal medyada hiç zorbalığa ka- maruz kaldın mı ya da şahit oldun mu? Buna bağlı olarak sosyal medyada bir düzenlemeye ihtiyaç var mı?
Ya ben açıkçası e, hiç şey olmadım yani kendim e, zorbalığa falan maruz kalmadım ama maruz kalan arkadaşlarım falan oldu benim illa. Ya bunun için de bir düzenlemeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum yani. Sadece belli bir kesimin hakareti e, cezalandırılması gerektiğini düşünmüyorum. Her insanın yani bu hakka sahip olması gerektiğini düşünüyorum.